Aşk hayatında hangi aşamadasın merak ediyorum senin de hikayeni. Yorumlarda görmek isterim. Aşk rehberin olmak istiyorsan abone olmayı mutlaka unutma. Çünkü her hafta sadece sana özel rehberlikler sunuyorum. Aslan burcu olarak zaten ışığını etrafa yaymayı seviyorsun ama aşkta bazen işler sandığın kadar kolay ilerlemeyebiliyor. İster yeni bir flörtün heyecanını yaşıyor ol, ister uzun süredir bir ilişkide ol. Bazen evrelerde kendini sorguladığın veya duygularını anlamaya çalıştığın oluyor. Herkes seni kendine çok güvenen biri olarak görse de aslında sen de zaman zaman karşı tarafın duygularını çözmekte zorlanabiliyorsun. İşte bu noktada Venüs ve Ay'ın açıları tam da seni ilgilendiren detaylar sunuyor. Venüs'ün Aslan burcundaki konumu aşkı bir sahne gibi yaşamanı sağlıyor. Sevilmek, ilgi görmek, hatta küçük sürprizlerle şımartılmak tam sana göre. Ama Venüs'ün bazı dönemlerdeki açıları seni geçmiş ilişkilerinin gölgesine çekebiliyor. Özellikle geçmişte yaşadığın kırgınlıklar veya gururunun incindiği anlar yeni aşklarda kendini tekrar edebiliyor. Sana tavsiyem geçmişin yükünü biraz bırakmaya çalış. Evet, belki hala kafanda bazı sorular var ama yeni biriyle başlamak istiyorsan içsel yükleri azaltmak çok önemli. Çünkü gökyüzü bu ay sana yepyeni başlangıçlar için fırsatlar sunuyor. Özellikle ayın olumlu açıları sayesinde duygularını daha net ifade edebileceksin. Sen de benzer durumları yaşadın mı merak ediyorum. Yorumlarda anlat ki birlikte konuşalım. Mevcut ilişkinde ise önümüzdeki haftalarda dikkat etmen gereken birkaç önemli nokta var. Birincisi iletişim. Aslan burcu birinin karşı tarafı dinleme konusundaki hassasiyeti bazen kendi duygularını paylaşma isteğinin gölgesinde kalabiliyor. Bu yüzden ilişkide biraz daha karşı tarafın bakış açısını dinlemeye odaklanırsan hem sen daha güvende hissedersin hem de ilişkin daha sağlam bir zemine oturur. Mesela ben bir aslan danışanımla çalışırken ona haftanın birkaç günü sadece dinleme egzersizleri öneriyorum. Zorlandığını ama sonunda eşinin ona ne kadar değer verdiğini söylediğini duymuştum. İlişkiyi besleyen şey sadece kendi duygularını açmak değil, karşı tarafın duygularına da alan tanımak. Aşk hayatında şu an hangi aşamadasın? Yorumlarda paylaş ki sana daha fazla öneri sunabileyim. Flört dönemi ise aslanlar için tam anlamıyla bir sahne. Girdiğin ortamda parlamak, ilgi çekmek, biraz mizah ve sıcaklıkla karşı tarafın ilgisini çekmek senin için çok doğal. Ama burada önemli olan şey karşı tarafın özgünlüğüne de şans vermek. Flörtte fazla baskın olmak bazen karşı tarafı geri çekebilir. Kendi deneyimimden örnek vermem gerekirse bir aslan burcu arkadaşım ilk buluşmada o kadar çok kendi projelerinden bahsetmişti ki karşı taraf kendini ifade etmeye fırsat bulamamıştı. Sonra ikinci buluşmada sohbeti daha dengeli hale getirip harika bir iletişim yakaladılar. Yani bazen bir adım geri çekilip sadece anı yaşamak seni daha çekici kılıyor. Bu önerilerin hangisi sana daha yakın geldi yorumlarda yazmanı isterim. Çünkü birlikte yeni yollar keşfedebiliriz.
Ayın açıları bu ay duygusal olarak daha cesur olmanı sağlayacak. Özellikle romantik konularda kendini daha rahat ifade edebileceğin bir dönemdesin. Eğer uzun süredir birine açılmak istiyorsan ya da bir ilişkinin gidişatına netlik kazandırmak istiyorsan tam zamanı. İletişim konusunda kendin olman çok önemli. Doğallığınla etkilemek zaten senin anahtarın. Karşı tarafı etkilemek için ekstra bir çabaya gerek yok. Sadece duygularını net ve açık bir şekilde paylaş. Benim yıllardır gözlemlediğim bir şey var. Aslan burcu kendini ifade ettiğinde karşı taraf genellikle bu samimiyete karşılık verir. Bu ay kalbini açmak sana yeni fırsatlar getirebilir. Sen de benzer bir cesaret anı yaşadın mı? Yorumlarda anlat. Yarın para yorumunu paylaşacağım ve maddi güvenceyle aşkta daha rahat nasıl olursun birlikte konuşacağız. Geçmiş ilişkilerden gelen etkiler ise Aslan burcu için bazen ağır gelebiliyor. Özellikle eski partnerlerin seni yeterince takdir etmemesi ya da gururunu zedelemesi hala kalbinde iz bırakmış olabilir. Ama bu ay gökyüzü sana affetme ve geçmişi geride bırakma şansı tanıyor. Belki bir özür bekliyorsun, belki bir kapanış ama bazen kendi içinde artık bitti diyebilmek de çok kıymetli. Buna cesaret edebilirsen önünde bambaşka kapılar açılacak. Benim bir danışanım yıllar sonra eski sevgilisini affettiğinde yeni bir aşka çok daha açık hale geldi. O yüzden sen de küçük bir içsel yolculuk yaparak kırgınlıklarını azaltabilirsin. Aşk hayatında şu an hangi aşamadasın? Yorumlarda paylaş ki sana daha fazla destek sunabileyim. Mevcut ilişkilerde ise bu dönem kendine ve partnerine alan tanımak kritik. Aslan burcu bazen ilişkide yönetici olmak isteyebiliyor. Ama aşk iki kişilik bir oyun. Birlikte karar almak ve karşı tarafın fikirlerine saygı duymak ilişkinizin uzun ömürlü olmasını sağlar. Belki şu anda bir tartışma yaşadın ya da anlaşmazlık içindesin. Sana tavsiyem önümüzdeki günlerde birkaç saatliğine kendi başına zaman geçir ve sonra partnerinle sakin bir şekilde konuş. Çünkü gökyüzü sana uzlaşma için güzel bir enerji sunacak. Bu önerilerin hangisi sana daha yakın geldi? Yorumlarda yaz ki deneyimlerini paylaşabilelim. Flört dönemiyle ilgili bir başka ipucu da küçük sürprizlerin değerini bilmek. Aslan burcu büyük jestleri sever ama bazen küçük bir mesaj ya da anı paylaşmak karşı tarafın kalbini kazanır. Flörtte doğallığını ve sıcaklığını öne çıkarırsan karşındaki kişi kendini yanında rahat hisseder. Sadece kendin ol. Onunla bir kahve içerken, yürüyüş yaparken fazla düşünmeden sohbet etmeye çalış. Ben bir danışanımla bunu denediğimde sonuç inanılmaz olmuştu. Karşı taraf onun doğal haline aşık olmuştu. Sen de benzer bir süreç yaşadın mı? Yorumlarda anlat ki birbirimizden öğrenelim. Venüs'ün bazı açıları Aslan Burcu için yeni başlangıçların kapısını aralıyor. Özellikle ilişkisi olmayanlar için bu ay yeni biriyle tanışmak ya da eski bir flörtle yeniden iletişime geçmek için çok iyi bir zaman. Cesur ol ve sosyal çevrene biraz daha açık ol. Bazen bir davete gitmek ya da sosyal medyada bir mesaj atmak beklenmedik aşk kapılarını açabilir. Kendine güvenin zaten ortada Ama bu dönemde biraz daha dışarıya açık olursan yeni bir aşk fırsatı seni bulabilir. Yarın para yorumunu da paylaşacağım ve yeni bir aşkın maddi boyutlarıyla nasıl başa çıkabilirsin birlikte konuşacağız. Mevcut ilişkilerde iletişimin en önemli noktalarından biri duyguları açıkça ifade etmek. Aslan burcu bazen duygularını göstermekte çekingen olabiliyor çünkü reddedilmekten hoşlanmıyor. Ama unutma ki karşındaki kişi seni anlamak istiyor. Küçük bir mesaj, bir iltifat ya da ona duyduğun özlemi dile getirmek ilişkinizi güçlendirir. Ben bir danışanımın ilişkisi sadece bir seni özledim mesajıyla yeniden canlanmıştı. Bunu denemekten çekinme. Aşk hayatında şu an hangi aşamadasın? Yorumlarda paylaş ki sana daha fazla rehberlik sunabileyim. Ayın hareketleri bu ay seni daha romantik ve duygusal hale getiriyor. Uzun zamandır söylemek istediklerini artık dile getirmek için uygun bir dönem. Eğer partnerinle aranda bir soğukluk olduysa, onunla açık açık konuşmak ve duygularını paylaşmak sana iyi gelecek. Ayın enerjisi bazen eski duyguları da ortaya çıkarır. O yüzden eski bir sevgiliyle ilgili hala aklında soru varsa, bu ay bununla yüzleşmek için cesur olabilirsin. Sen de benzer bir süreç yaşadın mı? Yorumlarda anlat ki birlikte çözüm arayalım. Aşkta şanslı dönemler ise özellikle ayın ikinci yarısında seni bekliyor. Venüs'ün olumlu açıları sayesinde yeni insanlarla tanışabilir, eski bir ilişkinin yaralarını sarabilirsin. Eğer kalbin uzun süredir boşsa, bu dönemde yeni birini hayatına almak için çok uygun bir zaman. Sosyal ortamlara katılmak, yeni hobiler denemek, biraz daha dışa dönük olmak sana çok iyi gelecek. Yarın para yorumunu paylaşacağım ve aşk hayatında finansal kararları nasıl yönetebilirsin konuşacağız. Her ilişki durumu için ayrı ayrı rehberlik vermek gerekirse, eğer yalnızsan öncelikle kendi değerini bilmeni isterim. Sen zaten kendine güvenen ve sevgi dolu birisin ama bazen kendi iç sesini dinleyip ne istediğini netleştirmen gerekiyor. Flört aşamasındaysan acele etmeden karşı tarafı tanımaya çalışarak ilerle. Mevcut ilişkinde ise biraz daha sabırlı ol ve iletişimi güçlendirmeye odaklan. Unutma ki her aslan ilişkide parlamak ister ama bazen küçük bir geri adım seni daha da görünür yapar. Sen de benzer bir süreçte misin? Yorumlarda anlat ki sana özel öneriler sunabileyim. Kapanışı yaparken şunu söylemek isterim. Aşk hayatında hangi aşamada olursan ol, gökyüzü bu ay sana cesaret ve yenilik getiriyor. Venüs ve ayın etkileriyle duygularını daha rahat ifade edebilirsin. Geçmişin izlerini biraz olsun bırakıp yeniye adım atarsan önünde çok güzel bir dönem var. Yarın para ve ilişki dinamiklerini detaylı şekilde anlatacağım. O yüzden abone olmayı unutma ve aşk hikayeni yorumlara yaz. Birlikte bu yolculukta ilerleyelim.